Günaydın. Kamil Hanım'a boya süreceğiz ama yüzünün gözükmesini istemiyorum. O yüzden siz beni izleyeceksiniz sadece.
Çünkü ben meşhur olmak istemiyorum.
Duydunuz mu?
<laughs> Tabii tabii.
Ya oranı açamıyoruz çünkü. Ay, niye açamıyorsun? Düşüyordum. Düşüyordum.
Yap nasıl saçın? Yumuşasın.
Bütün her yerine mi?
Murat nerede?
Murat Bey.
Murat öldü mü? Evet. Öldüreceksin, yalan söyleme. Yalan, yalan söyle. Evet. Emre abi. Poz ver. Videom var. Kanala atıyorum.
Hadi bakalım.
Saçını önce mavi yaptılar.
Hallettik.
Şimdi tekrar normale çevirdiler inşallah.
İşte sanat bu yani. Bir geldim elime attım yani.
Evet, bir attı Emre. Galiba işi halletti ama saçım
Yani.
Evet.
kuruyunca her şey daha net ortaya çıkacak.
Şöyle bir bakayım daha emin olayım da ondan sonra kaçayım gideyim.
Bence de.
Bakalım.
Yok yok. Evet.
Tertemiz. Tertemiz. Değil mi abim?
Evet canım benim.
<laughs>
Yani biz bu işi biliyoruz.
Tabii ki.
Elinde telefon, elinde telefonu olanlar utansın.
Duygu Yıldırım. Adam.
Hadi Naz. Naz hadi.
Hadi hadi durun. Çaktırmayın, biraz korktum. Geri atıyoruz buraya.
Kamil abla hepimizi öldürecekti biraz önce. Zor kurtulduk. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz Survivor Emre Bey?
Vallahi e, sizin hayatınızı kurtardığımı sanıyorum. E, yoksa Murat'la seni yiyecekti Kamil Hanım.
Cemaatleri kurtarıyor bizi. Vermiyor vermiyor. Evet. Adam işçi bayramı Sefere girenle beni niye kutluyorsun?
İşçi bayramını kutlayacağız.
Sen sen sen. Sen bizden değilsin.
Ömer Bey, Ömer Bey, Ömer Bey.
Mikrofonumuz.
Selam verin.
Efendim?
Diğerden çektirmedi. Dediler ki makyajımı yapacağım öyle çekeceksin beni dediler. Ben de tamam dedim. Dedim Eşim abla ne yiyeceğiz? Eşim abla acıktın mı?
Kahvaltı yaptım canım benim.
<laughs> Beni beklemedin ha. Kamil abla hepimizi öldürecekti.
Bugün, bugün sensiz yaptım.
Zor kurtuldum.
Kamil abla de sana kahvaltı ısmarlasın.
Ya tabii canım. <laughs> Tabii. Ay çok güzel. Altı buçuktan sonraki halimiz. İyi gözüküyor. Ama biraz yamulma var.
Tabii güzel göz. Şu güzel, şu güzelliğime bakar mısın? Bak ekranda bile ay gibi.
Kardeş, kardeşim bu dört oldu ya. Bak sen bu kız gibi arı sokturturum bak ha.
Baba arasını kötülük. <laughs> Öyle diyor, duydun mu onu?
Yaşasın ırkımız, ebeden ırkımız, söylensin türkümüz, çağlardan çağlar.
Lan. Nereye yükseldik kral?
Öldü.
Öldü. Öldü.
Ya rahat bırak artık beni ya.
<laughs> Şunun yanına geleyim de.
Very very good. Burada. İnsanlar senin kek yiyişini seyredecek herhalde. Şu kız nasıl güzel kek yiyor ya.
Mehmet abi seni de çekmek istiyorum. Şu sigarayı az kenara atsana.
Dur ver onu.
Aşağıdakiler miydi kız bugün?
Yabancılar. Ama çok tatlılardı. Yeşim abla gelmiş diyor ki tea. Tea.
<laughs> Harbi mi öyle mi diyor?
Yemin ederim. Dedim ki abla çok tatlısın ya.
T'yi nereden öğrenmiş?
Sonra diyor ki dur kahve diyeceğim. Kahve de onlara diyorum. E, kahve kahve.
İyi bir iki kelime öğretelim ona. We drinking coffee falan diyelim yani.
Gelmiş böyle bir tekrardan. Tea, tea.
<laughs> Are you cola? <laughs> Are you disco?
Yeşim abla.
Abi bu jest kime jest? Bu jest kime?
Yiyin canım. Yiyin. Şok.
Jest mi? Jest king mi?
Yok şok şoktan çaldım.
Bu jest.
Ne çaldın mı?
<laughs>
Zaten hayatımız karışık. Daha çok karışmasın. Aa, pardon.
Ay.
Yeter ya.
Birazdan geri açacağım.